Teşekkürler. Ya evden çıkmış çocuk aşağı inmişti. E, biz de inmiştik arabaya bakalım diye. E, o arada zaten e, köpek ellerinden bırakılmış. Pitbull köpeği zaten yasak yani, gezdirilmesi de yasak ağızlığı olmadan. Başıboş bir şekilde geziyordu yani. O arada zaten çocuk panikleyince köpek saldırıya geçti. Saldırınca çocuk da bağırdı haliyle. Yani korktu. Durum böyle.
Şikayetçi oldunuz mu efendim?
Şimdi biraz sonra gideceğiz zaten. Şey, emniyetten aradılar da. Oraya gideceğiz. İ- İfade vereceğiz işte. Yani hiçbir şey değil, tamam, hiç köpek kapamadı fazla ama çocuk korktuğu yetiyor yani, bu aklından çıkmayacak yani. Burada işte serum innedir. Kuduz aşısı yapıldı. Serum takıldı, onu bekliyoruz.
Burada çocuk peşinde perişan oldu. Yok, gelmiyor. Alo.